Abi ne haber? İyidir arkadaş kim?
Ya arkadaş ailesiyle sorun yaşamış da birkaç gün bizde kalacak.
Rahatsız etmeyeyim ben ya. Estağfurullah ya, bacımızın üstünde yerin var. Bacınızın?
Aynen, kız kardeşim ranzada yatıyor. Üst tarafı boş.
Yalnız benim yükseklik korkum var ama.
Ne yapacaksın, kızın yanında mı yatacaksın?
Yok canım, öyle bir alçaklık yapar mıyım?
Aman diyeyim, benim de alçaklık korkum var çünkü.
Ya çıkıp gezelim mi biraz, keyfim kaçtı.
E dur oğlum, evi gezdireyim önce ya. Evde mi gezeceğiz oğlum, dışarı çıkalım işte ya.
Ulan evi gezdireyim diyorum, koskoca ev.
Ulan koskoca ev kendi başına gezemiyor mu? Niye, sizin ev küçük diye elinden tutup gezdiriyor musun? Koyayım? Çıkalım mı artık yani?
Vallahi midem kazınıyor ya.
Geçen evdeki yemekten babam zehirlendi. Herifin midesini kazıdılar. Hastaneye zor yetişti.
Dışarıda yerim o zaman ya.
Yok ya, yalandan dışarıya para verme.
Yok buradan alır, dışarıda hastaneye yakın bir yerde yerim. Bir şey olursa yetişiriz diye.
Mantıklı.
E tamam, buzlukta et var.
Dışarıda çok bekletmeyin eti, bozulur, daha bugün al.
Niye? Sevgilim mi bu benim dışarıda bekletince bozulsun?
Ne yapacağım? Beklemesin diye eve mi çağıracaksın ilk günden?
E dışarıda bozulacaksa çağırayım gelsin.
İlk günden eve gelirse zaten bozuktur, merak etme.
Gel gel dışarıda yeriz gel. Bu çantayı nereye koyayım ya? Altı biraz pis de.
Boş bir yere fırlat işte ya.
Baba! Ahmet! Ahmet'im! Bunu sana kim yaptı? Haydar'ın adamları yaptı baba. Şerefsiz. Ben o kızı seviyorum baba. Baba! Babanın ağzına sıçayım. Baba, bunu sana kim yaptı? Haydar. Niye? Oğlum kız hamileymiş.
Hangi kız?
Haydar'ın kızı.
Beş yıldır evli baba o kız, normal.
Seni kim dövdü oğlum?
Haydar'ın adamı.
Niye dövdü?
Haydar'ın adamının kızıyla takılıyorum diye.
Seni Haydar dövdürmedi mi?
Yo, benim Haydar'ın kızıyla alakam yok baba.
Ulan kız hamile deyince ben de senden sandım pezevenk. Bizim çocuklar birbirini seviyor, evlendirelim dedim. Sonra dövdü.
E baba dinlemedin ki.
Peki Haydar'ın adamı niye bu kadar kızdı kendi kızıyla birlikte olmana?
E kız hamile baba.
Evli mi peki?
Ha yok, evli değil.
Ha o zaman güzel ya. Allah belanı versin lan senin.
Bu kim baba?
Haydar'ın damadıdır, kim olacak?
Baba.
Oğlum.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var baba.
Önce kötüyü söyle.
Kötü haber, iyi haber yok.
Nasıl yani?
Yani doktorla daha konuşmadım, bir haber yok. Mehmet Bey. Doktor, babam iyi mi?
Tabii babanız gayet iyi bir insan.
Onu demiyorum, durumu nasıl?
Ölecek miyim?
Herhalde öleceksiniz a**ına koyayım. Ölümsüz müsünüz siz? Maalesef on iki parmak bağırsağınız işlevini yitirmiş. Aman doktor bey, o kadar parmağı nereden buluruz biz? Parmak değil salak, bağırsak diyorum.
Vallahi bizim ailede toplasam bir elin parmağını geçmez bağırsak sayısı. on iki çok fazla.
Belki camdan bağırsak yardım edecek birileri çıkar ha. Lan geliyor beş parmak ha. Salak galiba biraz. Dayan baba. Bak beş tane bulduk bile şimdiden.
Ne yapmamız gerekiyor doktor?
Maalesef tedavi Türkiye'de yok. Yurt dışında. O kadar parayı nereden bulacağız doktor? Ameliyat olsa bile tedaviye cevap verebilir mi bilmiyorum.
Tedavi nerede olacak doktor?
Amerika'da.
Vallahi İngilizcem de yok ki, nasıl cevap vereceğim bilmiyorum.
Cevap derken vücudunuzun vereceği tepkiden bahsediyorum beyefendi.
Ya işe yaramazsa peki?
Maalesef bitkisel hayata geçebilirsiniz.
He, vejetaryenim ben zaten, sorun yok.
Sen ne zamandan beri vejetaryansın baba? Beynini yediği günden beri muhtemelen.
Demek kızımı seven delikanlı sensin he? Evet efendim. Kızımı yaşatabilecek misin? Niye ölüyor mu kızınız? Hayır yani bakabilecek misin anlamında söylüyorum. Felçli bir kız niye bakayım ya? Evlenip birlikte yaşayacağız işte.
Ahmet.
Kim bu adam? Baba. Beyefendi oğlunuza sahip çıkın. Bu ne rezillik? Birbirlerini seviyorlar ama. Cebinde beş kuruş olmadan mı seviyor?
En azından oğluma bugüne kadar tek bir haram
Haram kuruş yedirmedi. Hiç parası yok ama.
Tamam işte ben haram kazandığım için hiç vermedim ona.
Ulan kızım mı bakacak çocuğunuza?
Ya bizim kimseye ihtiyacımız yok.
Para vereceksin yani bana. Ne vereceğim lan? Açlıktan öl. Benim de oğlum vardı bir zamanlar. Ne oldu oğluna? Harçlıktan ölü çocuk. Çok para veriyordum. Adı neydi? Zekeriya Engin. Kimliğinde Z. Engin yazıyordu zaten. Sığmadı. Lan herifin ismi bile zengin diye geçiyor kimlikte ya.
Eee Dünür kaç lira veriyordun çocuğa harçlık?
Bin lira. Günlük. <coughs> Tek tek söyle yavaş dürür. Tek lavaş dürüm mü? Ne zamandır yemek yemiyor lan bu çocuk? O kadar para verdim anında yedi. Yemeği ödese neyse. Az veriyorsundur sen. Çok ver bak bakalım bitirebilecek mi? Al lan iki yüz lira. Oha! Ben dedim ama yiyor diye. Ç- çok gelmesin iki yüz lira. Neyse birkaç gün bir şey yemez.
Baba <clears throat> Cavit amca geldi. Rasim Bey.
Cavit Bey?
Evin kirasını ödemeyi düşünmüyorsunuz galiba.
Nasıl ödeyeceğimi düşünüyordum aslında.
E, A T M'den İ B A N'a gönderseydin işte.
Kime?
İ B A N'a diyorum ya da bana aynı şey.
Para yok Cavit Bey.
Bir hafta içinde evi boşaltın.
Bir haftada nasıl boşaltalım Cavit Bey?
Ulan bir tane eşyanız yok. Kapıdan çıksanız boşaltmış sayılırsınız zaten.
Nerede yatarız evimiz yatağımız olmadan bu soğukta? Ya yatak değil sorun. Başımızı sokacak bir yer olsa yeter.
Ulan sadece kafanı soktuğun yere yatak nasıl sığacak? Koca kafa.
Tamam işte biz de başımız sıkıştığı için yardım istiyoruz zaten.
Ya bırak yatağı kafam da sığmıyor diyorsun yani.
Cavit Bey daha çocuğun okulu var, yapmayın ne olur.
Okulu mu var? Ulan okul yaptıracak param var, kira yok ama he?
E yok şu an okuyorum ben.
Ne olacaksın okul bitince?
Mezun olacağım.
Babanın borcunu ödersin o zaman.
E, o zamana kadar nerede kalacağız?
Ben şimdiye kadar nerede kaldım?
Ayakta kaldınız Cavit Bey, otursaydınız.
Doğru cevap. Siz de ayağa kalkıp götünüzü kaldırıp iş arayacaksınız.
Tamam Cavit Bey.
Neyse ben yoruldum. Evimde olacağım. Parayı bulunca ararsınız.
E, tamam iyi günler madem.
Tamam. E tamam siktirin gidin artık, yatacağım diyorum. Evimde olacağım dediniz ya. Burası kimin evi salak? Haklı o çocuğu.
Oğlum. Doğum günün kutlu olsun.
Arkanda ne var baba?
Ne varmış? Ne oldu?
Ha pardon. Elleri.
Abi kapat gözlerini.
Ne aldın lan? Heyecanlandırma.
Tamam aç. Oğlum bir şey aldım da pişman oldum ya.
Ee nerede?
Sen görmeden yok edeyim dedim.
Ulan dalga mı geçiyorsunuz? Bugün benim doğduğum gün ya.
Salak bugün mü doğdun sen? yirmi dört yıl oldu sen doğalı.
Ya mantıklı ama ne alakası var şimdi?
Tamam lan tamam, sürpriz yapalım dedik, sakin ol. Oha ne aldın baba bakayım? Nasıl? Süper.
Oha bir dakika ben de görmek istiyorum.
Görmek istiyor musun?
Ah, çok yaşa.
Sen de gör.
Baba yakıştı mı bu şimdi?
Sana aldım oğlum zaten. Belki sana yakışır. Al.
Baba yeter defol git ya.
Tamam lan bir şaka yapayım dedim, burnumdan geldi be.
Kolunda iğrenç bir şey var, al onu.
Hapşırdım ya, burnumdan geldi herhalde.
İnsan bir ağzını kapatır ya.
Hapşırırken ağzını kapatırsan beyin damarların tıkanır, ölebilirsin.
Oha bir yaşıma daha girdim, ilk defa duyuyorum.
Tamam lan kutladık işte, söyleyip durma.
Ulan bir mum yakaydınız da üfleseydim bari ya.
Hasiktir, elektrikler kesildi. Ne yapacağız lan? Şimdi bari mum yakalım, karanlıkta kaldık. Tamam ama tek bir şartla. Neymiş o? Üfleme s**erim, önümü göremiyorum.
Serkan sen misin? Evet efendim. Mekanımı sen mi kurşunladın? Efendim tatsızlık çıkınca... Sıkayım mı lan kafana sen? Bu şekilde olmaz ki ama ben tek kişiyim burada, siz kalabalıksınız. Tamam. İstediğini çağır.
Nasıl çağıracağım? Serkan Bey, unutmadan iki tane joker hakkınız vardı. Birincisi telefonla arama hakkınız, ikincisi adres verin çocuklar gidip alsın.
Telefonla aramak istiyorum.
Kimi aramak istiyorsunuz?
Faso Kemal.
Faso Kemal. <clears throat> Bizde numarası var. Merhaba Kemal Bey.
Aleykümselam.
Yanımda bir arkadaşınız var, biraz mağdur. Sizden yardım almak istiyor. Müsait misiniz?
Evet. Hayırdır, sen kimsin kardeş?
Ben mi?
Evet sen.
Ben Ramo. Kapattı. Çünkü bana borcu vardı pezevengin. Onu da alacağız. Neyse, zamanınız da kalmamış zaten. Serkan Bey, sizi boş göndermek zorundayım. Alın bu şerefsizi.
Beni çağırmışsın patron.
Bir adamı öldüreceksin. Paranın yarısını işten önce, yarısını işten sonra alacak.
Patron ya paranın yarısını alıp öldürmeden kaçarsa?
Merak etmeyin, mecbur öldüreceğim, para lazım çünkü.
Açlıktan ağzın koktu.
Koku buraya kadar geldi zaten, merak etme. Adresi burada. Adamı canlı canlı toprağa gömeceksin.
E, öldür demediniz mi? Niye canlı gömüyorum?
Hayır, canlı canlı, yani hızlı bir şekilde göm ki gömerken kimse görmesin anlamında.
Heh, tamam.
Hem canlı gömsen ne olacak salak? Herifi gömdükten sonra ölmeyecek mi zaten?
Ya o zaman hiç dokunmayalım herife. Bir gün zaten ölmeyecek mi nasılsa? O nasıl mantık amına koyayım?
Salak, herifi gömdükten sonra ne kadar dayanacak ki?
Herif ne kadar nefesini tutabiliyorsa o kadar dayanır.
Sen ne kadar tutabiliyorsun?
Bilmem, denemedim.
Ulan ben bayağı tutabilirim. Sen tut zaten, ağzın leş gibi kokuyor.
Ne yapıyorsun salak? Elinde tutmayacaksın nefesini, ağzında tutacaksın.
Neyse, al şu silahı, bununla halledeceksin.
Patron ne yaptın?
Oğlum yanlışlıkla oldu. Derin nefes al. Ambulans çağıracağım.
Burundan al, ağızdan ver. Doğrusu bu. Ben yardım çağırıp geliyorum.
Sen siktir et onu, yanlış biliyor. Ağızdan al, burundan ver. Ambulansa gerek yok. Çok büyük bir yara değil zaten.
Yara için değil oğlum, ağzına baksınlar bir. Belki tedavisi vardır, bekle.
O kadar kokuyor mu ya? Hala konuşuyorsun ama. Selamünaleyküm.
Oo baba, evin yolunu bulabilmişsin, böyle güzel.
Evet, kafam güzel. Kaç gündür evi arıyorum anca bulabildim.
Baba dayak yemiş gibisin, ne bu halin ya?
Oğlum evi bulana kadar bir sürü eve girmişim. Dayak yedik mecburen.
Baba ciddi misin ya?
Neyse, annenize söyleyin de yemek hazırlasın. Çok başım ağrıyor.
Bu saatte yemek mi yiyeceğim baba?
Bu saatte nasıl yiyeyim salak? Şimdi hazırlamaya başlasa bir iki saate anca yemeye başlarım.
Yo, bir iki saattir yemeye başlasan yemen daha uzun sürer.
Neyse tokum zaten ya, başım ağrıyor, boş ver.
E toksan niye annen yemek hazırlasın diyorsun? Başın da ağrıyor.
Tamam işte, annen yemekle uğraşsın, bana bulaşmasın diye diyorum. Tokum ben.
Baba annemi sevmiyorsan niye evlendin ya?
Babaannen mi?
E, annemle diyor.
Oğlum eskiden seviyordum. Şimdi mi evlendim ben annenle? Şu an sevmiyor olabilirim.
Böyle bir adam nasıl baba olabilir anlamıyorum ya.
Salak, bütün adamlar aynı şekilde baba olur. Hala öğrenemedim bunu.
Valla biliyorum, aynı şeyi ben de yaptım ama çocuk olmadı. Allah korusun oğlum, kaç yaşındasın daha?
Korunmak için başka bir şey kullanıyorsun. Salak, Allah korusun deyince korunulmuyor.
Sen nereden biliyorsun baba?
E uzun zamandır ben de korunuyorum ondan.
Vallahi baba iyi yırtmışsın, yoksa o kadar çocuğa nasıl bakacaktın?
Aynen korundum ama Allah'tan yırttım. Yoksa siz de olmayacaktınız.
Biz uyuyalım. İyi geceler baba. Oo baba hayırdır? Misafir odasında uyumuşsun. Annem mi kovdu yoksa?
Nereden duydun oğlum?
Neyi nereden duydun baba?
Dün misafir olarak annenin arkadaşı geldi.
Onun yanında uyumuşum.
Baba ne diyorsun? Hiç mi görmedin kadını? Yatılır mı kadının yanına ya?
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, yanına yatmadım zaten. Üstüne yatmışım. Sorun da bu.
Baba ayıp değil mi bu yaptığın? Nasıl yaparsın bunu?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, ayıp şeyler yaptık. Aramızda kalsın.
Ya annen gibi kadına yapılır mı lan bu?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Annen gibiydi oğlum kadın, dayanamadım. Bilirsin, anneni beğenirim.
Baba hareketlerim bazen çocuk gibi geliyor ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, bir çocuk geliyor. Kaza kurşunu.
Lan ne diyorsun, ne çocuğu? Hiç mi aldırmıyorsun söylediklerimi sen benim ya?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, aldırmayı düşünmüyorum. Sonuçta o da benim çocuğum.
Ulan şurada karını çocuğunu düşürdüğün hallere bak be. Tüh!
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, az önce kadın aradı. Galiba çocuk düşmüş. Yazık oldu.
Ah, bana bir şeyler oluyor.
İyi misin lan?
Sen aldırma baba, devam et, düştüm ben.
Evet, bu saatten sonra seni aldıramayız zaten. Artık çok geç.
Ne işin var senin burada?
Patrondan mesaj var.
Sana kaç kere çocuğum evdeyken buraya gelme dedim.
Tamam lanet olası, mesajı verip gideceğim.
Baba bu abi kim? Arkadaşım o. Hı hı. Beni görmeye gelmiş.
Tatlı çocuğun varmış dostum. Ona iyi bak.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Defol git buradan.
Tamam haklısın, çocuğun yanında bu şekilde yanlış oldu. Tamam artık konuşabilir miyim? Patron diyor ki e, borcunu siliyorum dedi, affettim onu dedi. Bunu söyledi.
Konuşturmuyorsun ki beni.
Ve şey dedi, e, dur lan unutma şu parayı alsın dedi. Çocuğa dedi bir şeyler alsın. Dedi de çocuğu vurduk ya. Patron seni ararsa sakın çocuğu vurdum falan deme ha. Geç sen dersen patron beni söyleyemezsin. Artık bir şekilde öğrenemez. Tamam. Bir de şey dedi, ne sen gelecekmişsin. Se ha seni götürecektim ben. Hep karıştı ya. Bu kesin beni öldürecek.
Ha. Tamam. <laughs> Aynen.
Baba, oğlum neden döndün? Anladım ki benim yerim burası.
Anca mı aklına geldi?
Ulan hiç sorma, ev benim, enayi gibi ben gittim. Siz gidin anasını satayım.
Evet, terk ettiğin yetmedi, bir de ev senin diye sana kira ediyoruz aylardır.
Bırak şimdi kirayı. Anneniz nasıl?
Annemi sen gittikten sonra hastaneye yatırdım.
Evde sadece ikiniz mi kalıyorsunuz artık?
Evet, ne oldu?
Ben öğrenciye ev vermiyorum, hadi çıkın hadi.
Ya annem hastalandı dedik, insan üzülür biraz ya.
Ulan annenizin yaptıkları beni bu hale getirdi zaten.
Annem ne yaptı be?
Ulan sizi yaptı, daha ne yapsın kadın?
Her gün çıkıp seni aradık be. Bir de dediğin laflara bak.
Nerede aradınız?
Kapıya inip aradık. Evde telefon çekmiyor ama açmadın telefonları.
Ulan lafı uzatacaktınız, sonra bir ton yazacaktı. Sonra yüklü fatura mı ödeseydim?
Ben arayınca sana yazmıyor, merak etme cahil.
Senin faturanı kim ödüyor şerefsiz? Geldim işte, uzatma.
Bu saatten sonra gelsen ne yazar be?
Bir şey yazmaz, merak etme, evde telefonlaşacak değiliz.
Sesini duymak isteyen yok zaten, telefonlaşmayız.
O zaman yazar.
Ulan sesini duymak isteyen yok diyor, ne yazması?
Aramak istemezse yazar diyorum işte, mesaj atar.
Ağzım bozdurma, söveceğim şimdi. Yapmadığım şey değil biliyorsun.
Sizin ben ananızı sikeyim be.
Anan ne?
E yapmadığım şey değil biliyorsunuz.
Doğru ya, yaptı ki oldu aynen.
Şöyle ikinizin ortasına doğru atıyorum, paylaşın. Kardeş payı, hadi bakalım.
Baba?
Siz uyumadınız mı hala? Sabah oldu. Baba neden gidiyorsun? Benim bu evde işim bitti artık. Baba tamire mi geldin? Ne işi? Burası senin evin. Anneniz beni bu evde istemiyor. E bu evde istemiyorsa başka eve taşının. Belki evi istemiyordur, bilemezsin. Lan ne alakası var? Baba ne olur konuşun annemle, belki düzelir. Bu kaçıncı gidişin? Bu saatten sonra düzelmez. Artık çok geç. Madem saat çok geç yatıyor. Belki öğlende düzelir. Anlamıyorsunuz. Başka bir kadın var hayatımda. Anneniz öğrendi. Bunu bize nasıl yaparsın baba? Ulan sizi mi aldattım? Annenizi aldattım. Yazık değil mi lan? Nasıl bakacaksın annemin yüzüne artık? Ya bakmayacağım ki. Ondan gidiyorum ya zaten salak. Baba hadi annemi geçtim. Bizi de mi düşünmüyorsun? Oğlum siz de düşündüm lan. Benim altımda iki tane kızı var. Hayda iyice şaşırdı bu adam ya. Dur lan şaşırdım. Üç, üç tane kızı vardı pardon. Baba yeter. Yeter tabii lan. Üç tane neyinize yetiyor? Annem uyanacak. Git artık laf sokup durma. Anneniz çoktan uyandı oğlum bu duruma. Yoksa gider miyim? Manyak mıyım ben? Oğlum bir şey söyle şuna, cevap veremiyorum lan. Yeter be, ne yaptın belli değil. Sürekli git gel yapacaksan biz yokuz baba. Ulan zamanında sürekli git gel yapmasaydım siz zaten olmayacaktınız. Hıyar. Of oğlum bırak gitsin, bırak görmezden gel. Oğlumun neyi var doktor bey? Ben de onu soracaktım Kemal Bey. Oğlunuzun neyi var? Nasıl yani? Parası pulu var mı yani? Ameliyat çok pahalı çünkü. Doktor bey gerekeni ben yapacağım. Ameliyat gerekiyor. Ondan mı sen yapacaksın? Ameliyatı ne kadar yaparsınız peki? Vallahi şimdi girsem iki saate yaparım. Lan hayır, fiyatını soruyorum. Maalesef hayati risk taşıyan bir ameliyat. Kesin bir sonuç yok yani. Yok yok, çocuk iyileşir de o parayı verdikten sonra siz çok yaşamazsınız. Ne kadar diyorsunuz? Vallahi en fazla yirmi gün açlığa dayanırsınız diyorum. Sonra ölürsünüz muhtemelen. Ulan fiyatı soruyorum. Ha üç yüz bin. Baba. Oğlum her şeyi duydum. Ölecek miyim? O nasıl soru oğlum? Tabii ki öleceksin. O kadar parayı nereden bulacağım ben? Baba sen yapma bari, yarım saattir dinliyorum, herif sürekli laf sokuyor. Hasta etti beni içeride. Hastasın oğlum zaten. Allah'ım ter bastı. Hastalık bütün vücudu sardı, ondan terlemişsindir. Lan yeter! Doktor bey ameliyata para yok, bari ilaç yazın. Yazsam ne olacak? İlaçlar sabah akşam tok karnına. Ee? Ulan para yok diyorsun, çocuğun karnını nasıl doyuracağım? Yarım saattir laf yiyorum, merak etme doydum ben. Yaz ilacı. Hadi karnın doydu, ilaç bedava mı amına koyayım? Elim havada kalmasın. Hak ettin ama herif affetmiyorum, ne yapalım? Bir dahakine hadi.